Hepinize uzaklardan merhaba arkadaşlar, ben Burak Yargılı. Kusura bakmayın, bir 10 günden beri sizler için içerik üretemiyorum. Fakat bu arada da bizim yapacak çok işlerimiz vardı. Bizde bildiğiniz gibi kış geliyor. Bu sebeple odunlarımız geldi. Odunlarımızı kırdık. Bunun haricinde işte bahçemizde ekilecek fidelerimiz, tohumlarımız vardı. Kışlık tohum ve fidelerimizi ektik. Bu arada da evimizin içini boyadık. Hal böyle olunca bu kadar koşturmaca arasında maalesef ki sizlere doğru düzgün bir içerik üretme şansım olmadı. Ama tekrar sahnelere döndüm. Tekrar üretime devam. Bugünkü konumuz ne arkadaşlar? Bugünkü konumuz bitkilerde besin öğeleri ve bunların eksikliklerinden dolayı bitkilerdeki yapısal bozukluklar. Aslında bitkilerimiz bizlerle konuşuyor. Bizlere yaprakları vasıtasıyla nelere ihtiyaçları olduğunu çok güzel anlatıyorlar. Doğayı ve bitkileri tanıyarak, bitkilerin yapraklarına bakarak da birçok eksikliği gözlemlememiz mümkün. Yeter ki siz bitkilerinizi gayet iyi tanıyın. Bitkilerde besin maddeleri 3 ana sektöre ayrılıyor. Birincisi makro besinler, diğeri mikro besinler ve toprakta bulunması gereken eser maddeler diye 3 tane ayrı maddemiz var. Size bunlarla ilgili bir tabloyu ve şablonu da videonun altındaki linke bırakacağım. Oradan indirmeniz mümkün olacaktır. Böylece sizlerin de elinizde bitkileri nasıl besleyeceğinize dair bir doküman olacak. Şimdi konumuza başlayalım isterseniz. Makro besinlerden başlayalım. Çünkü bitkinin en çok ihtiyacı olan besinler bunlar ve bitkinin olmadığı zaman en çok reaksiyon gösterdiği besinler de bunlar. Birinci makro besinimiz azot. Tabii ki bitkilerin olmazsa olmazı. Azot bitkilerin büyümesi için temel besin maddesidir. Yaprakların yeşil olmasını sağlar, bitkinin gelişiminin düzgün olmasını sağlar ve bitkilerde fotosentezi yöneten bir maddedir. Bitkilerin en temel besin maddesidir. Önce yaşlı yaprakların yavaş yavaş sararmasıyla başlar. Azot eksikliği dayanılmaz hale geldiğinde yaprakların damarları da sarı hale gelecektir. Şayet yapraklarınız sarı beyaza dönüyorsa azot neredeyse toprağınızda yok gibidir. Bitki artık hiçbir işlem yapamıyorum diye size haykırmaktadır. Aynı zamanda azot eksikliğinde bitkinin yeni çıkan yaprakları da açık yeşil olacaktır. Bu şekilde bitkilerde yapraklanma azalır, dallar küçülür ve bitkinin meyve verimi oldukça düşer. İkinci makro besinimiz ise fosfordur. Fosfor da bitkinin olmazsa olmazıdır. Fosfor bitkilerde özellikle köklerin gelişmesi için kullanılır. Fosforla beslenen bitkiler Daha çok çiçek açar ve daha çok meyve üretirler. Aynı zamanda yeterli fosfor olan bitkilerde ürettikleri meyveleri bir an önce olgunlaştırırlar. Peki fosfor eksikliğinde neler olur? Fosfor eksikliğinde bitkinin büyümesi oldukça yavaşlar. Bunun haricinde açtığı çiçekler ve verdiği meyveler oldukça ufak olur. Meyve sayısı azalır. Fosforun eksikliğinde önce yine yaşlı yaprakları etkilenir. Yaprakların üzerinde küçük benekli ölü hücreler oluşmaya başlar. Hücre ölümü gerçekleşmiş yaprakların haricinde bitki sapları ve yaprakların alt tarafları kırmızı morumsu renge dönerler. Yapraklar normalde olduğundan daha koyu bir yeşil rengi alırlar. Bununla beraber bitkilerde çiçek verimi oldukça azalır. Fosforun ciddi oranda eksikliğinde ise yapraklar grimsi mora dönerler. Bu da size toprağınızda fosforun oldukça eksik olduğunu gösteren bir belirtidir. Fosfor eksikliği normal yetiştirdiğiniz fideler haricinde soğanlı bitkilerde, ağaçlarda, çok yıllık çalılarda hepsinde görülebilecek bir eksiklik semptomudur. Üçüncü makro besinimiz ise potasyumdur. Potasyum bitkinin genel sağlığını düzenler ve gücünü iyileştirir. Bunun haricinde bitkinin aşırı sıcaklardan korunması ya da aşırı soğuklardan korunması için direncini arttıran bir maddedir. Bu şekilde bitki yaşadığı ortamdaki iklim değişikliklerine karşı ve bunun yarattığı strese karşı kendini koruyabilecek güce erişir. Potasyum ayrıca bitkilerin hastalıklara karşı dayanımını da arttıran bir elementtir. Potasyum eksikliğinde önce bitkinin yaprak damarları sararmaya başlar. Bunun sebebi ise potasyumun bitki içindeki en hareketli mineral olmasıdır. Hareket kabiliyeti çok fazla olduğu için hareket ettiği alanlar olan yaprak damarlarında sararmalar yaratır. Potasyumun eksikliği ancak aşırı eksik olduğunda yeni çıkan genç yapraklarda belli olur. Yeni çıkan yapraklarda uç yanıklığı olduğu gibi yaprak damarlarında da sararmalar olacaktır. Yapraklarda oluşan lekeler ise kuru, kösele gibi kahverengi bir lekelenmeyle kendini belli eder. Şimdi gelelim bitkinin ihtiyacı olan mikro besinlere. Mikro besinler nelerdir? Onları anlatalım. Bitkilerimiz için en önemli olan mikro besin kalsiyumdur. Kalsiyum eksikliği olan yaprakların alt tarafında kararmalar oluşacaktır. Ölü dokular meydana gelecektir. Kalsiyum bitkilerin içinde en yavaş hareket eden mineraldir. Bundan dolayı kalsiyum eksikliği bitkilerde farklı şekillerde ortaya çıkar. Özellikle yeni dallarda ortaya çıkar. Kalsiyum eksikliğinin klasik semptomları ise mesela domateslerde çiçek ucu çürümesi denilen domatesin kendisinin olgunlaşıp fakat ucunun kara, kuru bir hale gelmesi ve düz bir hale gelmesidir. Belirtilerde bir diğer unsur ise hızlı büyüyen bitkilerde bitki dallarında ölü dokular meydana gelmesi ve bitkinin bir çöküşe geçmesiyle olur. Bunun haricinde yeni çıkan domateslerde domatesler kendi kendine çürüyormuş gibi olur. Kararmaya başlar. Dalında kararır ve içi pelteleşir. Bu da bir kalsiyum eksikliği belirtisidir. Bitki yapraklarında ise yaprak kenarının yaprakların geneline göre daha hızlı büyümesiyle yaprakların aşağıya doğru kıvrık bir görüntüsü oluşur. Bu da bir kalsiyum eksikliği belirtisidir. Kronik olarak, yani bitkiye yerleşmiş olarak kalsiyum eksikliği varsa bitki çökmeye başlar. Bitkinin dalları kurur. Bitkinin meyveleri olduğu gibi dalında çürümeye başlar. Bu da bize klasik bir kalsiyum eksikliği görüntüsünü vermektedir. Kalsiyum genel bitki canlılığı için çok önemlidir. Genç köklerin büyümesi, bitkinin gelişmesi için en önemli mikro elementlerden birisidir. Çünkü kalsiyum bitkiler için hücre duvarlarını oluşturmasını sağlayan bir elementtir. Kalsiyum eksikliğinden dolayı bitkinin hücre duvarı çökmeye geçerse bütün bitkinin damar sistemi çökmeye başlar. Bununla ilgili semptomlar ise hem bitkinin kök uçlarında hem de yaprak uçlarında ilk önce görünen semptomlardır. Bir sonraki elementimiz ise magnezyumdur. Magnezyum eksikliğinde bitkiler neler yapar onları anlatalım. Magnezyum bitkilerin diğer besinleri alması için gerekli bir elementtir. Magnezyum sayesinde bitki aldığı besinleri içerisine taşır. Bitki gelişirken bitkinin tohum yapması da magnezyum sayesinde olur. Magnezyum sayesinde bitki klorofil üretebilir. Bu şekilde bitki genel yeşil dokusunu sağlar ve fotosentez işlemini yapabilir. Fotosentezle beraber bitki diğer besinleri dallarına, yapraklarına veya meyvelerine aktarma kabiliyetine kavuşur. Magnezyum bitkilerde şeker, protein, yağ, sıvı yağ, katı yağ gibi oluşumlar için gereklidir. Yani magnezyum açısından eksik olan topraklarda alacağınız meyveler ya da sebzeler kendi has tadlarında olmayacaktır. Farazi söylüyorum, bir şeftali, şeftali tadında olmayacaktır. Şeftali yeterince şekerlenmiş olmayacaktır. Ya da bir kavunun şekerli tadı olması gerektiği gibi değilse o topraktaki magnezyum oranı eksik demektir. Aynı zamanda magnezyum özellikle bitkinin fotosentez yapabilmesi için topraktan aldığı fosforu bitkinin içerisinde dolaştırmasını sağlayan en önemli elementtir. Fosfor sayesinde de bitki fotosentezini gerçekleştirebilecek hale gelir. Eksikliğinde ise bitkinin damarları yeşil kalırken bu damarlar arasında sararmalar oluşmasıdır. Damarlar sarıdan kahverengiye dönüşerek ölebilir. Bu şekilde de yaprak kendi besinini alamıyor hale gelir. Magnezyum eksikliği de öncelikle yaşlı yapraklarda gözükür. Yapraklarda önce buruşuk dokular oluşur. Daha sonra bu buruşuk dokuların üzerinde ölü hücreler oluşmaya başlar. Bunun sebebi ise magnezyumun yapraklara fosforu iletemiyor olmasıdır. Buruşuk dokular gördüğünüzde ve bunlarda ölümler olduğunu gördüğünüzde bilin ki toprağınızda magnezyum oranı çok düşüktür. Eksikliğin iki sebebi olabilir. Ya çok kumlu topraklarda bu magnezyum eksikliği gözükür ya da toprağın aşırı şekilde gübrelenmesiyle magnezyum eksikliği olur. Yani topraktaki azot ve potasyum seviyesi çok yüksek olursa bitki topraktan onları özümserken magnezyumu bir kenara atar, magnezyumu almaz. Ama gelen azot ve potasyum ise bitkinin içerisinde magnezyumun sağlayacağı dolaşımı yapamadığı için bitki potasyum eksikliğindeki gibi semptomlar da gösterebilir. Bir sonraki elementimiz ise kükürt. Kükürt bitkilerde koyu yeşil rengin korunmasını sağladığı gibi bitki gelişiminin ve bitkinin daha kuvvetli olmasını sağlayan ana unsurlardan birisidir. Bitkinin büyümesini teşvik eder. Klorofil üretmek için bitki kükürte gereksinim duyar. Yani bitkide kükürt de fosfor kadar gerekli bir elementtir. Peki kükürt bitkiler için ne yapar? Bitkilerde önemli enzimlerin ve proteinlerin oluşmasını sağlayan şey kükürttür. Bitkiler buna çok düşük seviyelerde ihtiyaç duyarlar ama olmadığı zaman bitkiler için ciddi sağlık sorunlarına sebep verir. Bitki canlılığını kaybedebilir. Toprağın yapısına göre kükürt dönüm başına 4,5 ila 13 kilo arasında kullanılmalıdır. Bu oranlar profesyonel ekimde bile bitkiler için yeterli olacaktır. Kükürt aynı zamanda toprak düzenleyici görevi de görür. Toprağın içinde bulunan sodyum seviyesini düşürerek toprağı dengeler. Aynı zamanda kükürt topraktaki bazı vitaminlerin ana bileşenidir. Mesela hardal, sarımsak, soğan gibi bitkilerin lezzetini vermesi için toprağın içinde kükürt bulunması gerekmektedir. Şayet bunların lezzeti düşükse toprağınızdaki kükürt oranı da düşük demektir. Yağ çıkartılan herhangi bir tohum varsa bu tohumlu bitkilerin üretimi aşamasında toprağın kükürtlenmesi önemlidir. Çünkü kükürt bitkilerin yağ depolamasını, yağ oluşturmasını sağlayan ana elementlerden birisidir. Toprakta kükürt eksikliği nadir görülür. Fakat kükürdün çok fazla kullanılması ise toprak içinde kükürdün aşırı depolanmasını sağlayabilir. Bu da toprak yapısını bozabilecek bir unsurdur. Kükürt eksikliğinde yapraklarda kloroz oluşur. Yani yapraklar sarımsı hale döner. Bunun haricinde yaprak damarları ve bitki dalları belirgin bir şekilde kırmızıya döner. Hani bunun içinde bitki kırmızı alarm haline geçiyor diyebiliriz. Kükürt eksikliğinde yapraklardaki sararma hem genç yapraklarda hem de yaşlı yapraklarda eşit oranda olur. Bu da bize hangi maddenin eksik olduğunu ayrıştırmak için bir unsurdur. Çok fazla kükürt noksanlığı varsa yapraklar yukarıya doğru dikilmiştir. Yapraklar çok kırılgan bir hale gelmiştir. Damarlar ve saplar ise kırmızı bir hale gelmiştir. Bu toprağınızda aşırı miktarda kükürt eksikliği olduğunu gösteren bir görüntüdür. Evet, kükürtle beraber mikro elementlerimizi de bitirdik. Şimdi eser maddelere geçelim. Toprakta bulunması gereken eser maddeler nelerdir? Bir de onları anlatalım isterseniz. Birinci eser maddemiz bor. Bor, bitkilerde hücre gelişimi ve bunun haricinde bitki metabolizmasının düzenlenmesine yardımcı olur. Aynı zamanda ihtiyaç duyulması halinde bor kullanımı çok titizlikle yapılmalıdır. Borun fazla kullanılması halinde toprakta toksit maddeler oluşacaktır. Bu toksit maddeler de bir şekilde bitkinin içine geçerek, yani yiyecek ve içeceğinizin içine girerek sizlere kadar gelir. Ama geldiğinde zehir halinde gelecektir. O yüzden bor dengelenmesi gereken bir elementtir. Bitkilerde çok önemli bir role sahiptir. Protein sentezi, şeker birikimi, hücre duvarlarının gelişimi, bunun haricinde büyüme gelişme hormonlarının düzenli işlemesi, karbonhidrat metabolizmasının oluşması, tüm bunlar için bor elementi toprakta bulunması gereken elementlerden birisidir. Bitkilerin polen üretimi, çiçeklerde polen tüpünün büyümesi, bitkilerin meyve tutumu, bitkilerin tohum oluşturması tamamen bor sayesinde olur. Bor çok hareketli bir maddedir. Özellikle kumlu topraklar için bor düzenlenmesi gerekebilir. Fakat dediğim gibi aşırı uygulanması halinde de bitkiler ve bitkilerden dolayı bu gıdaları alan insanlarda bor zehirlenmesi görülme ihtimali yüksektir. Bor eksikliği olan bitkilerde hafif bir kloroz görülür. Bor eksikliğinde yine yeni büyüyen sürgünlerde ölümler gerçekleşir. Sürgünler gelişemeden ölmeye başlar. Yani bu şekilde bitki büyüyemez ve gelişemez. Bitki yaprakları ve dalları aşırı şekilde kırılgan hale gelir. Bitki hücre duvarları zedelenmiştir ve eksiktir. Bunun haricinde normalin üstünde sulasanız bile bitkilerde gelişme olmaz. Yapraklarda sararma olur. Bunun sebebi ise bor yine bitki içindeki damar sistemi vasıtasıyla bitkinin içine suyu ileten elementlerden birisidir. Bitkilerdeki bir sonraki elementimiz ise klor. Klor da bitkilerin olmazsa olmazıdır. Klor fotosentezde rol oynar. Bitkilerde gaz değişimi, yani fotosentez yapılabilmesi için klor gereklidir. Aynı zamanda klor sayesinde bitkiler hastalıklardan da kendini korurlar. Bitki yapraklarında bulunan gözeneklere stoma denir. Stomalar gaz alışverişi yapmak için, yani karbondioksit alıp oksijen vermek için açılıp kapandığında bitkilerdeki potasyum oranında bir yükselme olur. Bu yükselmeyi dengeleyen şey ise klordur. Klor bitkideki bu aşırı potasyum yükselmesini dengeleyerek bitkiyi stabil hale getirir. Bitki etrafındaki gaz alışverişinin sağlanmasında, bitkinin fotosentez yapabilmesinde En önemli elementlerden birisi klordur. Bir sonraki elementimiz ise bakır. Bitkilerde bakır ne işler yapar? Bir de bunu anlatalım. Bakırın bitkideki en önemli işlevi ve tek işlevi bitkinin klorofil yani yeşil hücre üretebilmesidir. Bitkilere çok fazla miktarda gerekmez ama toprakta olmazsa bakır eksikliği bitkiler için yıkıcı bir durumdur. Bitkilerinizde odunsu yapının gelişmesi ve bitkilerinizin sentezlemesi için bakır gerekli bir elementtir. Bakır aynı zamanda bitkilerde fotosentez işleminin ana anahtarıdır. Bunun haricinde belirli sebze türlerinde lezzeti bakır sağlar. Yine çiçekler için renk yapısını sağlayan element bakırdır. Bakır bitkinin içinde hareketsiz bir elementtir. Bu yüzden eksikliğinin görüldüğü yer yeni sürgünler ve yeni yapraklardır. Bakır eksik olduğunda yapraklar kapanmaya başlayacak ve yaprak damarlarında sararmalar başlayacaktır. Bitkinin yaprak aralığı normalde olması gerekenden çok daha kısa olup bitki gelişmesini tamamlayamayacaktır ve gelişemeyen bitki de çökme sürecine girecektir. Bakır eksikliği olan yapraklar kıvrılır, aşağı doğru sarkar. Bunun haricinde bakır eksikliğinden dolayı yapraklar su alamaz hale gelir ve bitkide genel olarak bir kloroz oluşur. Yakın zamanda çıkan yapraklar rengi ağarmış olarak ortaya çıkar ve yaprak renkleri beyazımsı griye döner. Fakat yapraklardaki damar sistemi hala yeşil gözükür. Bir diğer elementimiz ise demirdir. Demir eksikliğinde neler olur? Bir de bunları anlatalım. Demir, bitkilerde klorofil ve diğer biyokimyasal işlemlerin ana anahtarıdır. Demir bütün bitkilerin çalışması için ihtiyaç duyduğu bir elementtir. Bitkinin enzim ve klorofil üretimi, azot fiskasyonunun sağlanması demire bağlıdır. Azot fiskasyonu nedir? Havada bulunan azotun toprağın içine girerek amonyuma dönüşmesi ve bunu bitkinin özümlemesi azot fiskasyonudur. Bitkide bunu yapabilecek şey ise toprakta demirin olmasıdır. Toprakta yeterince demir olmadığı zaman bitki yeterince büyüyemez. Bitki bodur kalır. Demir eksikliğinin en bariz göstergesi yapraklarda kloroz oluşması, yani yapraklarda sararma oluşmasıdır. Bu durumda yapraklar sararır ama yine yaprak damarları yeşil haliyle durur. Tipik olarak demir eksikliği yeni çıkan yapraklarda ve filizlerde gözükür. Demir eksikliği çoğaldıkça kloroz bozukluğu diğer yaşlı yaprakları da etkileyebilir. Klorozun haricinde bitkide yavaş büyüme ve yaprakların dökülmesi de gözükecektir. Demirin bitki içindeki hareket kabiliyeti düşük olduğu için demir eksikliği ilk önce yeni filiz ve yeni yapraklarda gözükmektedir. Sıradaki eser elementimiz ise manganez. Manganez klorofilin bir parçası değildir. Manganez eksikliğinin genel belirtisi ise yapraklarda sararma ve aynı zamanda damarlarda sararma şeklinde ortaya çıkar. Bununla beraber manganez magnezyum kadar hareketli bir element değildir. Bu yüzden belirtileri yine genç yapraklarda gözükür. Manganezin alınamamasının bir sebebi ise Topraktaki demir eksikliği ya da toprakta aşırı şekilde tarım ilacı uygulanmasıdır. Bu şekilde bitki topraktan yeterince manganez alamaz. Manganez eksikliğinden ortaya çıkan klorozun belirtisi demir eksikliğine benzer. Ancak manganez oranının düşmesi bitkide stres yarattıkça yaprak damarları boyunca koyu renkli lekeler oluşur ve yaprak ölümleri gerçekleşir. Bir sonraki elementimiz molibden. Molibden nedir? Eksikliklerinde neler gözükür? Bunları da anlatalım. Molibden bitkinin azot kullanmasına yardımcı olan bir elementtir. Karnabahar, domates, marul, ayçiçeği, mısır gibi bitkilerin yapraklarına aldığı nitrat ve azotları kullanmasını sağlar. Şayet molibden eksikse yapraklara giden nitratlar kullanılamaz. Yapraklara giden nitratlar proteine dönüştürülemez. Proteine dönüşmeyen nitratlar ise bitkinin bodur olmasına sebep olur. Çünkü bitki gelişemeyecektir, protein üretemeyecektir. Aynı zamanda bitkilerin kenarları, mesela bunu marullarda çok görürüz. Marul yaprak kenarları yanık yanık hale gelecektir. Bu da molibdenin toprakta yeterince olmamasından dolayı gerçekleşir. Bir sonraki ve son elementimiz ise çinko. Çinko bitkilerde enzim ve hormonların gelişimi için kullanılır. Özellikle baklagiller çinkoya tohum oluşturmak için ihtiyaç duyarlar. Toprakta çinko eksikliği olduğu zaman bitkiler gelişimini durdurur. Bunun haricinde yapraklar da renksizleşir. Çinko eksikliğinde genelde yaprağın gövdeye yakın olan yerlerinde kloroz gözükür. Yani yapraklar gövdeye yakın bölgelerden sararmaya başlarlar. Kloroz yine yaşlı ve alt yapraklarda gözükmeye başlar. Şayet toprağınızda çinkonun eksik olduğunu düşünüyorsanız bunu bitkilere bakarak bulmak çok zordur. Çünkü çinko eksikliği de genelde diğer eser elementlerin eksikliği gibi gözükür. Çinkonun eksik olduğunu bulmanın tek yöntemi ise toprağınızı analize götürmektir. Toprak analizinde çinkonun eksik olup olmadığını öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bitkiler için gerekli besin maddeleri, mikro, makro ve eser elementleri bu videoda anlatmış olduk. Umarım verdiğim bilgiler hoşunuza gider. Bu bilgiler hoşunuza gidiyorsa lütfen videolarımızı beğenmeyi, videolarımızı paylaşmayı, bunun yanı sıra bizden gelecek yeni videolardan da haberdar olmak için zilimize dokunmayı unutmayınız. Hepinize uzaklardan sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.